Tamam, tamam.
Sonra peki kolay gelsin o zaman. Kolay gelsin sen. Ee, hocam şeymiş bir taç çocuklar varmış, veliler varmış.
Hocam şey alsak, müdür bey, e, çam ağaçları fideleri alsak, kenarlara çam fidesi diksek.
Şu an bir disiplin olayı.
Ela gel.
Düşmüş olsanız bir
Gel video alacağız hep beraber. Ee, tüm öğretmenler adına, e, öğretmenler adına bize gerçekten e, kalıcı bir değer veren Ela kızımıza çok teşekkür ediyorum hediyeler için. Bu hediyesi de okulumuzda kalıcı olsun, bu gelenek haline gelsin düşüncesiyle e, ayrıca teşekkür ediyoruz. Ağaçları buraya dikiyoruz, iki limon ağacını. Çünkü öğretmen hep meyve veren ağaçtır. Meyve veren ağaç olarak görmüş öğretmenlerini kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu meyvelerimizin üretimi de daim olsun inşallah.
İnşallah. Valla şimdiye kadar.